Evet arkadaşlar, dün yaptığımız elle çalışan tarım aletini dinamoluya çevirmiştik. Bugün meyvesini alıyoruz. Yonca tohumunu ayırıyor. Çok da güzel ayırıyor. Sistem 10 numara oturmuş. Gördüğünüz gibi yonca tohumunu ayırıyor böyle. Sıkıntısız. Bunu önceden elle çeviriyorduk. Çok yoruyordu. Bu sefer dinamolu olduğu için hiçbir sıkıntısı yok. Akşama kadar tohum ayır. Evet, yonca tohumu. Gördüğünüz gibi tertemiz.